Minişler Bir Rahat Yok. İyi seyirler. Abla. Abla. Hadi kahvaltı hazır abla. 5 dakika daha lütfen. Ah. Lütfen 5 dakikada. Ay. Yastığım uçtu. Ah, biraz daha yatacağım. Senin kalkacağın yok. Evet. Yoksa kalkamayacak. Yapacak bir şey yok. Ah. <gasps> Çok soğuk, sen ne yapıyorsun? Senin kalkacağın yoktu, ben de seni suladım. Haha, bitki. Hadi yemek hazır, ben gidiyorum. <sighs> Çok soğuk. Üf, ya bir rahat yok ya. Üf, neyse gideyim bari. Annem bir şey yapar, kızar şimdi. Seni geberteceğim. Uyandı mı kızım? Evet uyandı. Anne. Efendim Karamelcim. Anne. Çilek beni suyla ıslattı, öyle uyandırdı. Ne güzel yapmış, sen de uyanmıyormuşsun galiba. Evet uyanmıyordu. <laughs> Tamam, yemekte ne var? Armut güzelmiş. Birkaç dakika sonra. Bu bitti. Ya ben daha yemeyeceğim ya, ben doydum. Ben de doydum, ben de daha yemeyeceğim. Ben de doydum, ben de yemeyeceğim daha. Oh. Abla, iştahlısın bakıyorum da. Benim düşündüğümü mü düşünüyorsunuz siz de? Evet. <laughs> Abla, ben yemeyeceğim, al sen ye. Doydum ben. Abla, sen bunu ye. Ben de yemeyeceğim. Ay. Al abla. Ziyan olmasın. Ye, ye sen bunu. Anne biz çocuk odasına gidiyoruz oynamaya. Tamam oğlum, gidin hadi. Hadi gidelim.
Evet, görüşürüz. Sana iyi yemekler. Ay, düşüp duruyorum. Görüşürüz ablacığım. Anne ben bunların hepsini yiyemem. Ziyan olmasın kızım, ye. Neyse. Ben biraz iş için çalışacağım. Tüm yemekler bitince. Ah, tamam. Bitti anne. Tamam neyse ben buraları toplayacağım. Sen gidebilirsin. Peki anne. Bir şeyler mi izlesem? Evet bir şeyler izleyeyim. Şöyle. Kızım. Efendim baba, ben film izleyeceğim de. Aa olmaz. Önce ödevlerini yapmalısın. Ama baba, aması yok. Git çalış. Sonra düşük alıyorsun. Sonra neden baba bana kızıyorsun? Ben elimden geleni yaptım. Git çalış. Peki. Bana bak, o ödev bitmeden hiçbir şey yapamazsın he. Tamam. Üf, yapayım bari de izleyebileyim. Ödev bitince. Tamam, bitti. Şu kağıdı alıp babama göstereyim. Baba benim ödevim bitti. Ah, bakabilirsin. Aferin. Tamam, geçebilirsin. Şunu da odana koy. Tamam, koyup geliyorum ben. Film izleyeceğim daha. Tamam. İşte şimdi film izleyebilirim. Basayım. Hı. Ay çok güzel.
Blink. Alo. Kanka ya Fortnite'a gelsene bak çok eğlenceli. Kanka gelemem bak film izliyorum şu anda. Aa, kanka çok eğlenceli. Kanka sen beni böyle bir saat sonra falan arasan olur mu? Tamam. Arayayım ben seni bir saat sonra. Tamam. Ben şimdi kapatıyorum, sen beni bir saat sonra ara. Tamam. Bir saat sonra tamam. Tamam görüşürüz. Blink. Şöyle koyayım. Bir saat sonra arasın. Hı. Ha, ne güzel. Ya kanka sen beni bir saat sonra ara demedim mi ben? Bir saniye değil miydi ya o? Hayır, bir saat. Yani 60 dakika. 60 dakikada kaç saniye diyor? 60. 1200 saniye galiba. Yani hesapladığıma göre öyle. Neyse sen beni sonra ara ya da ben seni arayayım. Tamam ben seni arayacağım. Tamam kanka ama bekliyorum ha bir saat sonra. Tamam ama ben seni arayacağım. Sen beni arama. Tamam kanka hadi görüşürüz. Tamam bay bay. Bling. Şuraya koyayım. Üf, bir film izlettirmedi. Ha, şöyle süpüreyim. Anne. Efendim kızım. Ya film izlemeye çalışıyorum. Kızım buraları süpürmem lazım benim bak. Çok pis buralar. O yüzden süpürmem lazım. Lütfen böyle bir 5 dakika falan. Peki anne. Ama sadece 5 dakika. Tamam 5 dakika süpürüp sonra gideceğim.
10 dakika sonra. Anne. Efendim kızım. Ya 5 dakika dedin, 10 dakika oldu. 3 dakikada, sadece 3 dakika. Ama sadece 3 dakika. Anladın mı? Sadece 3 dakika. Tamam anne. Peki kızım. 6 dakika sonra. Anne. Efendim kızım. 3 dakika dedin, 6 dakika oldu şimdi de. Son 2 dakika bak. Son 2 dakika. <sighs> Peki ama zorluyorsun. Bir dakika kızım. Ay 2 dakika pardon. Son 2 dakika. 4 dakika sonra. Anne. Efendim kızım. Ya 2 dakika dedin, şimdi de 4 dakika oldu. Bak şimdi bırakıyorum, bekle. Tamam hadi görüşürüz. Ben salonu veya mutfağı falan süpürmeye gidiyorum. Ay zaten <laughs> salon ne ya? Salon zaten burası değil mi? Neyse ben de aklım karıştı. Mutfağı sileceğim ben. Oh be, şükürler olsun. Hı, devam edeyim bari. Ne güzel. Ne izliyormuş bakayım. Baba göremiyorum. Dün dün dün. Yok yok ben görüyorum görüyorum. Birkaç dakika sonra.
Sen bizim minik eşimizsin.
Ah, neyse. Oh be. Hı.
Abla. Bir dakika. Heh, efendim. Ödevin nerede? Odamda. Neden ki? Ödevini yaptın mı diye bakacaktım. Yoksa yapmadıysan babama söyleyecektim. Neyse bir bakayım ben yapmış mısın diye. Neyse. Abla bir şey diyeceğim. Bir dakika.
Muhteşemmiş. Sadece ben ve radyo.
Ha efendim. Sen ödevini tam yapamamışsın da. Şöyle ben sana yaptırayım, bekle. Ah tamam, şimdi yapmış oldum. Ne yapıyorsun sen? Ödevini yaptım. Yapamamışsın tam olarak. Ya ödevimi neden yırtıyorsun? Öğretmenin şey verir, 100 verir diye. Neyse ben görüşürüz, ben gidiyorum. Ya küçük mü ya? Ya bu ne, ben ne yapacağım şimdi? Kızım sana bir şey söyleyecektim. Bu ne be? Ya baba gibi ben yapmadım gerçekten, gerçekten kartopu yaptı bak gerçekten. Susar mısın sen? Sen yaptın gayet de belli. Ya baba vallahi kartopu yaptı ya. Sus, boşu boşuna yemin etme. Bu ne? Kim verecek bunun hesabını? Ya baba lütfen. Ya kartopu yaptı dedim. Ödevime bakacağım dedi. Sonra kartopu yaptı. Bugün sana tablet, telefon yok. Yani televizyon hariç hiçbir şey yok. Filmini izle diye söylüyorum bunu. Bunu öğretmenine götüreceğim. Seni cezalandırsın o. Bu senin ilk cezandı bu arada. Ya, üf. Ya ne yapacağım ben şimdi? En azından filmimi izleyeyim. Bu da bana kesin <laughs> ayakta durmamı söyleyecek. Neyse ben izleyeyim. Ne de olsa o yarın. Bugün değil. Şunu açayım.
Sonsuza dek.
Aa, bu Neşe.
Yani 33 saniyeliğine.
Çok tuvaletim geldi.
Neyse. Şunu tamam.
Ay, hemen tuvalete gitmem lazım. Ah. Çok sıkıştım. Ay, çok sıkıştım. Çıkıt. La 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 la. Acaba tuvalet dolu mu? Dolu. Neden bağırıyor ki? Bağırmaması için şöyle yapmamız lazım galiba. Çıkıt. Neyse ben gideyim. Ya ışığı kim kapattı? Işığı açın. Ya ışığı açsana ya. Kim kapattı ışığı? Kim yaptı bunu? Kim yaptı? Şurayı kapatayım. Üzüm, çilek. Hanginiz yaptı? Hanginiz yaptı? Üzüm yaptı. Üzüm yaptı. Çilekle kartopu yaptı. Bu işi çözemeyeceğim. Anneme söylüyorum hepinize. Anne. Kim yaptı? Üzüm yaptı. Üzüm yaptı. Kartopuyla çilek yaptı. Aa, benim mutfakta biraz işlerim var da. Neyse siz üçünüz oyun oynayın. Karamel bugünler geçer, merak etme sen. Hadi sen film mi izleyeceksin? Ne izleyeceksin? Ha işte izle. Neyse ben mutfakta işlerim var. Ama anne ya ışığı kapattılar diyorum sana. Biz hiçbir şey duymadık, görmedik ve bilmiyoruz. Hadi gidelim. Evet, biz oyun oynayacağız. Evet, görüşürüz sana da. Ya üf. Bir daha yaparsanız çok fena yaparım ha. Kesin üçü yaptı ama. Evet, şimdi filmime devam edeceğim. Şöyle basayım.
Ne? Ya film ne zaman bitti ya? <laughs> Ya inanmıyorum ya. Film ne zaman bitti ya?
San Francisco'nun kaç yılında kurulduğunu söyleyebilir.
Üf, bunlar da şey fragman gibi bir şey galiba. Film bitti ya. İnanamıyorum ya. İnanamıyorum ya. Kapat televizyonu, kapat. Kapat. Ya açılsana. Karamele de yemek hazır. Anne film bitti ya, film bitti. Hiçbir şey anlamadım filmden. Ya tamam boş ver. Yarın izlersin hadi. Yemek yedikten sonra yatacağız. Hadi. <laughs> Alo. Ya kanka hani Fortnite'a gelecektin? Kanka babam yasakladı. Yarın oynarız. Ya var ya seni öğretmene söyleyeceğim. Anne ne yapabilir ki öğretmen? Neyse ya da söylemeyeyim ya. Kanka neden Fortnite'a babam izin vermiyor biliyor musun? Böyle elektronik aletleri falan. İşte bir şey televizyon dışında hiçbir şeye izin vermiyor. Yemek hazır dedim Karamel. Ya anne bir dakika, arkadaşımla konuşuyorum. Ben seni sonra yani yarın arayacağım. Yarın oynarız. Bak öncelikle kardeşim gelip yaptığım ödev kağıdımı yırttı. Sonra bana suç kaldı. Babam geldi sonra bana yasak koydu. Öğretmene söyleyecekmişmişmiş. Karamel. Üf, tamam. Kanka ben kapatıyorum, yarın ararım. Kanka ya ama söz vermiştin. Tamam ben şimdi söz veriyorum. Yarın oynayacağım, söz veriyorum. Hadi görüşürüz. Bling. Üf. Geldim. Geldim. Bir zahmet gelebildin. Anne ne yapayım, arkadaşımla konuşuyordum. Ne dedi arkadaşın? Beni Fortnite'a davet etti, kabul etmedim. Aferin. Ya anne benim çok iştahım yok ya. Tamam yemesen böyle incecik kal. Ah.
Ben doydum. Ben de doydum. Ben doymadım ya. Aa, abla sen yemeyecektin değil mi? Alayım ben şunu. Evet. İçecek de belki içerim. Evet, sen yemeyecektin doğru ya. Ya ama ben şimdi ya o zaman pek aç değildim. Şimdi siz iştahlı yiyince ben acıkmıştım. Üzüm onu geri verir misin? Ama öyle söylemiştin. Evet kızım, hak ediyorsun bunu. Neyse, mutfaktaki işleri halledeceğim ben. Ben de çalışmaya gidiyorum. Ah. Ah. Benimki bitti. Ben gidiyorum. Hadi siz de yatın. Tamam. Odamıza gidelim. Odamız bu tarafta kardeşim. Tamam, hadi gidelim. Gelecek misin Çilek? Geliyorum. Hadi gidelim. Üf, bir şey yemiyorum ya. Ama anne ya. Sabahleyin yemediklerini bana koydular. Şimdi de benimkileri yiyorlar. Kızım sen öyle istemedin mi? Hadi git uyu. Ya üf ama anne ya. Ya uyur musun Karamelciğim? Bak yarın erken kalkacağız. Babana söyleyeceğim. Tamam. Bugün tek güzel şey uyumak olacak galiba. Şöyle açayım. Gece 3. Abla, abla. Ne var Çilek? Sabah mı oldu? Hayır, gece 3. <laughs> Abla, ben bir tane video izledim. Bir canavar bizi tuvalette yiyormuş da benim de tuvaletim geldi. Beni tuvalete kadar eşlik eder misin lütfen? Kapının önünde falan durur musun? Ya git ya. Üf, abuk sabuk videolar izliyorsun. Ama uyuyacağım. Abla lütfen ya, ben çok korkuyorum.
Peki. Hadi bütün uykum kaçtı senin yüzünden. Önden sen git. Subuk videolar izliyorsun bilgisayarda. Sonra da önden sen git. Ya ne yapayım abla ya? Korkuyorum ben. Tabii gece 3 olunca. Sorun o değil, canavar var. Üf, canavar diye bir şey yok. Hadi geldik, gir tuvalete. Ha, peki. Ay. Abla, kapıdan ses gelen neydi? Kapı yağlanmamıştır. Hadi sen gir. Ya. Peki. Ölmem değil mi? Hayır tabii ki. Hadi gir. Peki. Birkaç dakika sonra. Çıktım. Şu kapıyı da kapatayım. Abla çıktım dedim. Abla. <gasps> Hayır. Ah, dalmışım. Hadi yatağına gidelim. Of. <laughs> Yerde basamak mı vardı ya? Abla gece 3 biliyorsun. Ben senin yatağında beraber yatabilir miyim lütfen? Annemle yat. Ya ama ben seninle yatmak istiyorum. Annemi şimdi uyandırmayayım. Hem orası daha karanlık. <sighs> Tamam. Gidiyoruz. Oley, teşekkürler. Hadi gel. Tamam. Ben şöyle yatacağım. Hadi sen de gel yanıma. Tamam, bekle geliyorum. Birkaç dakika sonra. Uyudu mu acaba? Uyumuş. Neyse ben de uyuyayım. Üf, ya gıcık oluyorum. Çilek. Bugün galiba yerde yatacağım. Bari battaniyeyi ver. Tutmuş battaniyeyi de. Bu da düştü. Düzelteyim.
Üf, ya. İnanamıyorum ya. Ben de buradayım. Bugün bir rahat yok. Merhaba, videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bu arada senaryoyu kendim buldum ve çekerken çok zorlandım. O yüzden inşallah beğenmişsinizdir. O zaman başka videolarda görüşmek üzere. Evet. Ha, bu arada bana ne oldu diye soracaksanız annem geldi, beni yerden aldı. Sonra beni okula gönderdi. Okulda da öğretmenim bana 0 verip beni tek ayakta şey yaptı işte. Öyle durdurdu. Berbat bir gün. Evet. Bu yüzden videonun adına zaten Bir Rahat Yok koydum. Neyse. Başka videolarımda görüşmek üzere. Elimden geldiğince video çekmeye çalışacağım. Bay bay. Görüşürüz.